Pendik Belediyesi'nin sevgili çalışanları, hepinize iyi günler diliyorum. Önemli bir seçimin arifesindeyiz. Sizleri de bizleri de yakından ilgilendiren bir seçim süreci dahilinde mücadelemizi sürdürüyoruz. Sizlerin sorunlarını da yakından takip ediyorum. İçinde yaşadığınız zorlukları gayet iyi biliyorum. Tabii hepiniz iyi bilirsiniz ki her giden yönetim seçim döneminde eğer onlar gelirlerse sizi işten çıkartacaklar diye tehditlerde bulunurlar. Ama bunların hiçbir tanesi doğru değil. Bunların hiçbir tanesi doğru olmayacak. Çünkü bizim yönetimimizde asla ve asla hiçbir Pendik Belediyesi çalışanı siyasi görüşünden dolayı işten çıkartılmayacak. Hiç kimse işinden olmayacak. Hepimiz çoluğumuzun çocuğumuzun rızkı için çalışıyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. Ben hayatım boyunca çoluğun çocuğu için, onun rızkı için mücadele eden hiç kimseye ama hiç kimseyi yarı yolda bırakmadım. Sizleri de bırakmayacağım. Bizim yönetimimizde asla ve asla hiçbir çalışanımız siyasi görüşünden dolayı asla işten çıkartılmayacak. Bu benim size sözümdür. Bunun dışında az önce söylediğim gibi bütün zorluklarınızı biliyorum. Ekonomik sıkıntılarınızı gayet iyi biliyorum. Bunların hepsinin farkındayım ve bunları birlikte çözeceğiz. Öncelikle 45 saat olan çalışma süresi 40 saate indirilecek. Pendik Belediyesi'nde taban ücret en az 35 bin lira olacak. Ve bundan sonraki süreçte de bütün sorunları aracı kullanmadan, karşılıklı olarak konuşarak birlikte çözeceğiz. Tekrar ediyorum. Bundan sonra Pendik Belediyesi çalışanları olarak belediye başkanınızla aracı kullanmadan her zaman görüşebileceksiniz. Kapım size her zaman açık olacak. Sizlerle her konuda konuşacağım. Bir araya geleceğiz. Üstelik bunu sadece seçime bir ay kala yapmayacağız. Önümüzdeki 5 yıl boyunca her zaman bir arada olacağız. Her zaman konuşacağız. Dertlerinizi her zaman dinleyeceğim ve bunlara çözüm bulacağım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.